Arkadaşlar, bugün ödül mega kutuları açacağız. Brawl Stars'a geldi. Açtık. Oyun biraz zor yükleniyor. Geldi. Açtık. İlkimiz 9. Zaten tüm hesaplarımda oldu. Hep 9 çıktı. Oy. İyi başarız. Hadi ya, bir şey çıksın. Hadi. Hadi ya. 10. Bir şey çıkacak. Hadi. Gene. Aa, bataklık gene. Bataklık gene. Korsan gene de var. Videom da var. Evet. 9 ya. Hep şey oldu. Ya. Oğlum bu ne? Çok az çıkıyor. Ya. Ha, başlangıç şeyi bu. Hadi. Uy, yes. İstediğim işte buydu ya. Şimdi seç. Bir şeyler çıksın ya. Bitecek zaten. Hadi. Oğlum. İnsan çıkabiliyor da iyi bir şey çık. Hadi. Ya hep kötü çıkıyor ya. Sadece iki tane bir şey vardı. Bitti mi? Al işte. Bunlar ne ya? İki tane güzel şey var. Oğlum çık ya. Çok kötü şeyler çıktı ya.